Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün olsun diyoruz arkadaşlar. Güzel bir gün olsun ama benim uzun süredir, yani öyle bir gün, iki gün, üç gün değil arkadaşlar, 7 yıldır aradığım bir yer var. İnşallah bugün sizinle birlikte o 7 yıldır aradığım yeri buluruz arkadaşlar. Buluruz, buluruz, buluruz. Bulduk bile diyelim mi? Bulmadık da arkadaşlar, bulacağız. İnşallah bulacağız arkadaşlar. Sizin desteklerinizle bulacağız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Benim 7 yıldır aradığım bir gemi var. O geminin içerisinde bir araç var. O aracı almam gerekiyor. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak. Bu seferki böyle evde değil, işte ne bileyim karada değil ya da yol kenarında park edilmiş bir araç değil. Bu savaş gemisi arkadaşlar. Bu savaş gemisine gideceğiz. Sonra da aracı alacağız. Ama orada korumalar var arkadaşlar. O korumaları bir indireceğiz. O geminin üzerinden aracı alacağım ve gideceğim. Ama bulamıyorum. Bulamıyorum. 7 yıldır arıyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Lütfen yardım edin bana. Yardım edin. Sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. 200.000 olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Sizin desteklerinize ihtiyacımız vardı. Yorumlarınızı zevkle okuyorum. Çok güzel yazanlara çok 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 teşekkür ediyorum. Çok da mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, 7 yıl sonra aradığımız aracı bulabilecek miyiz? Bilmiyorum. Aradığımız yeri bulabilecek miyiz? Durun. Durun. Bulabilecek miyiz dedim. Yavaş yavaş geliyoruz sanki. Yolu karıştırdım arkadaşlar. Şurası tersane gibi bir yerde. Şimdi buradan tersaneden girsem mi acaba? Bir girelim arkadaşlar. Haydi bir deneyelim bakalım. Sonrası kolay olacak arkadaşlar. Evet girdik arkadaşlar. Şu anda tersaneye girdik. Şimdi bakıyoruz. Burayı daha önce aramıştım ama bulamamıştım arkadaşlar. Şuradan çıksam. Evet arkadaşlar, şuradan çıktım ve karşıya geçeceğim inşallah. Evet geçtim. Güzel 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 arkadaşlar, çok güzel. Karşıya kendimi attım. Şimdi bakıyorum. Tersanenin içerisinden denize giden o savaş gemisinin olduğu yere nasıl giderim? Bir yol bulmam lazım arkadaşlar. Bir yolu bulalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yolu bulduk sanırım. Evet bakıyorsunuz. Şimdi acaba sudan yüzerek mi gitsem yoksa araçla mı gitsem bilemiyorum arkadaşlar. Ya da bir kayık mı alsam kendime? Evet o zaman ne alalım? Evet kendimize bir jet alalım değil mi arkadaşlar? Kesinlikle buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi jetle gidip araçla dönebilecek miyiz? Acaba o gemiyi bulabilecek miyiz arkadaşlar? Uğraşalım bakalım, birazcık uğraşalım arkadaşlar. İnşallah o gemiyi bugün buluruz arkadaşlar. Bulursak ama var ya, yani 7 yıldır aradığıma değdiğini siz de göreceksiniz. Çünkü çok güzel.
Bir de gemiyi de alırsak ya var ya, servetime servet katacağım arkadaşlar. Ama bugün polis, evet polis peşimize nasıl takılır? Deniz otobüsüyle takılabilir, havadan katılabilir. Benim kaçma şansım biraz daha azalabilir arkadaşlar. Bu seferki işim biraz daha zor olacak ama ben bunu tek başıma göze aldım ve çıktım yola arkadaşlar. Her türlü engeli aşacağıma inanıyorum. Kimin destekleriyle? Sizin desteklerinizle. Ama lütfen Allah rızası için abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bakın bunu ezbere söylemiyorum arkadaşlar. Buna çok ihtiyacımız var. 200 bin olmamıza çok az kaldı. Hadi ama hadi 200 bin olmak için abone olmadan izleyen kullanıcılar lütfen emek için, saygı için, Allah rızası için abone olun. Yukarıda hemencek tıklıyorsun, abone oluyorsun, bildirimlerini açıyorsun ve attığım videolardan haberdar oluyorsun. Ve ben de sana ne mi veriyorum? Şimdi 7 yıl sonra aradığım o gemiyi gördüğüm gibi arkadaşlar. O gemi mi acaba bilmiyorum. Terk edilmiş gibi duruyor ama durun bakalım arkadaşlar, bu gemi hareket etmiyor. Bu gemi o gemi mi acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ama dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içerisinde korumalar var ve güvenlik var. Bizim bunun içerisine girmemiz için böyle evin arkasına gidip de duvarın arkasına saklanma gibi değil. Yani biz şu anda spor yapıyormuş gibi, eğleniyormuş gibi takılalım. Hiç dikkat çekmeyelim. Geminin üzerine çok fazla gitmeyelim. Şöyle etrafına etrafına yaklaşıp sonra içerisine girelim arkadaşlar. Tamam mı? Biz bunu birlikte yapabiliriz. Birlikte yapabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi gemi var. Geminin üzerinde uçak var. Benim istediğim araba nerede bilmiyorum arkadaşlar. Neresine koydular bilmiyorum. Şimdi şu geminin etrafına bir tur atalım. Acaba bu gemi mi? Kesinlikle arkadaşlar. Tamam. Tamam. Aradığım gemi bu arkadaşlar. Bu. Süper ya. Vallahi billahi 7 yıl sonra buldum gemiyi. Süper süper süper. Çok mutluyum arkadaşlar. Evet aracı bulduk. Evet gemiyi bulduk. Evet aracı az sonra alacağız. Jetle gelip araçla nasıl gidilir size bunu göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce şu geminin içerisine girmem lazım. Yukarıya çıkmam lazım ama şimdi şuradan tırmanalım arkadaşlar. Aa, düşüyorum, çok yoruldum. Kendimi sulara bir atayım da şöyle bir güç kazanayım. Serinledim arkadaşlar. Süper süper süper. Şimdi beni kimse fark etmeden içeri girmem lazım. Ama nasıl gireceğiz? Hiç bilmiyorum. Buranın kapısı nereden, nasıl girilir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir merdiven var. Merdivenden yavaş kontrollü bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Heyecan başladı. Heyecan başladı arkadaşlar. Evet uçağı gördük. En kötü uçakla kaçarız arkadaşlar. Araç kalsın, biz uçakla gideriz. Sıkıntı yok. Ama ilk önce şu adamları bir tespit edelim. Şurada bir tane vardı. Evet güzel. Susturucuyla yapıyorum arkadaşlar bunu. Mecburen susturucuyla yapıyorum. Neden? Çünkü Diğerleri de duyarsa ben burada artık havada değilim, karada değilim, deniz üstündeyim ve bunlar beni anında indirir arkadaşlar. Ve saldırı başladı arkadaşlar. Saldırı çok kötü başladı. Çok kötü başladı arkadaşlar. Şu anda evet yüklüklerin arkasına saklanıp bunları indirmem gerekiyor arkadaşlar. Hepsi fark etti benim olduğumu. Gördüğünüz gibi kırmızı alarm ötüyor ve herkes çıkıyor. İçerideki bütün güvenlikleri tek tek çıkartıyoruz arkadaşlar. Adamları gördükçe indireceğiz arkadaşlar. Çok zor olacak ama sonu müthiş olacak arkadaşlar. Dua edin buradan araçla çıkayım, yoksa var ya arkadaşlar burası benim sonum olur. Burası benim kesinlikle sonum olur. Buradan beni kimse kurtaramaz arkadaşlar. Bunlar beni bırak hapishaneye göndermeyi. Bunlar beni Tahtalıköy'e kesinlikle gönderirler ama her yerden saldırı var arkadaşlar. Ben buranın bu kadar güvenli olduğunu düşünemiyordum. 3-5 adam bırakmışlardır diyordum. Şuraya bak. Oo, ula bir ordu çıkıyorlar. Amanın da töri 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 töri. Hepsini indirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, Rus askerlerini indirdik arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar ama durun. Şimdi bunlar çıktıkça biz vuruyoruz. Bittikten sonra gireceğiz arkadaşlar. Var mı daha? Heh, bir tane daha var, gördüm gördüm. Onu da indirdikten sonra daha kalmadı herhalde. Hepsini boşalttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alarm her taraftan ötüyor. Polisler gelir mi dersiniz? Çoktan hareketlenmişler bile ya. Ya gelmeyin ya, gelmeyin, iyice strese sokuyorsunuz. Bir operasyonda da böyle sakin bir şey yapayım ya. Kendi başıma yapayım ya. Ya bırakın beni ya. Oo dostum ne yapıyorsun ya? Ya. Oo, görüyor musunuz? Her yerden bir adam çıkıyor. Her odadan bir adam çıkıyor arkadaşlar. O kadar çok fazla adam koymuşlar ki. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil yani. Oo, binlerce adam var burada. Ama bayağı indirdik arkadaşlar ama aracı daha bulamadım. Acaba araç yok mu? Aracı kaldırdılar mı buradan? Boşa mı düştük ya? Olmaz. Olmadı. En kötü şu helikopterleri alır giderim. Çünkü polis şu anda evet havadan ve denizden desteğe başlamışlar arkadaşlar. Beni alacaklar, beni indirecekler. Çok az kaldı. Benim şu anda acilen aracı bulup gitmem lazım. Gördüğünüz gibi her yerden kırmızı alarm ötüyor, ışıklar ötüyor. Of arkadaşlar çok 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 adrenalin oldu bu seferki var ya, her zamankinden farklı bir heyecan dolu. Heyecan dolu arkadaşlar, çok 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 gerilim dolu. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Araç yok yok yok. Şuradan bir... Benim gördüğümü siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Şunları indirdikten sonra aracı alıyoruz arkadaşlar. Evet evet, benim gördüğümü siz de gördünüz. Yok artık. Bu kadar güzel bir araç. Yok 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 yok. Arkadaşlar bu aracın özelliği böyle dış görünümüne bakmayın. Bu denizde gidiyor arkadaşlar. O yüzden bunu saklıyorlar. Bunu özel işlerinde kullanıyorlar. Bu denize gidiyor. Batmıyor, bozulmuyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hadi şimdi imdat takıl peşime, bul beni bakalım. Hadi bulabilecek misin? Hadi suyun altında da bul da göreyim seni. Evet arkadaşlar.
Maskemi taktım. Şu anda evet uçan değil, kaçan değil, suda yüzen arabayla gidiyoruz. Suda batmayan ve yüzen arabayla gidiyoruz arkadaşlar. Müthiş güzel. İçerisinde var ya arkadaşlar, kesinlikle olmanızı tavsiye ederim. O kadar güzel bir araba ki inşallah buradan karaya çıktığımda polis önümü kesmez arkadaşlar. Eğer ki keserse bittik. Bittik. Murat'ı da arayamıyorum. Telefon da çekmiyor şu anda. Örümcek bebeği de arayamıyorum. Hiç kimseyi arayamıyorum arkadaşlar. Benim acilen çıkmam lazım. Eğer ki polisin olduğunu karada fark edersek ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç karaya girmiyoruz. Denizden devam ediyoruz. Ama bu aracın yakıtı bittiği yerde ne olur? Evet, o zaman işte bizim bittiğimiz gün olur arkadaşlar. Evet, sonumuz nasıl olacak? Artık hayra alamet. Bıraktık sonumuzu. Evet, sulara. Evet arkadaşlar. Nasıl? Bakın farlarından da ateş ediyor. Ateş ateş, suyun içerisinde bile ateş ediyor. Ben bunu nasıl bir operasyonda kullanırım? Evet, size bırakıyorum bu yorumu. Nereye gidelim? Bununla nasıl bir operasyon yapalım? Hadi yorumları yazın. Sizin yorumlarınıza da ihtiyacım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araç çok güzel gördüğünüz gibi. Evet, günün sorusu bu. Bu aracı nerede kullanalım? Hangi operasyonda kullanalım? Neler yapabiliriz? Ve size bırakıyorum yorumları. Sizin dediklerinizi yapacağım. Bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Ve şurada yukarıda çıkan önerilen videoları izliyorsunuz. Yo, müthiş ya. Bütün polisi atlatmışız çünkü ben size demiştim benim konumumu ve izimi fark edemiyorlar demiştim arkadaşlar. Evet, karaya çıktık. Şükürler olsun. Bunu bir galerime atarsam arkadaşlar var ya, yok artık böyle güzellik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araç araba oluyor, uçak oluyor, deniz arabası oluyor. İsterseniz de tekne oluyor. Yani o kadar çok performansı var ki bu aracın. Onun için bunu 7 yıldır bulamıyordum arkadaşlar. Ve 7 yıl sonunda bu aracı buldum. Çok mutluyum arkadaşlar, çok mutluyum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müthiş. Evet, bunun ismini size bırakıyorum. Bu kadar özelliği olan bir araca ismini size bırakıyorum. Evet, görüşmek üzere diyorum. Bu aracın operasyon ismini siz yazıyorsunuz, siz yorumluyorsunuz. Ben de sizin arkanızda oluyorum. Görüşmek üzere, bay bay.